Trendyol Süper Lig'de gelecek sezon için şampiyon olmayı hedefleyen Fenerbahçe transfer çalışmalarına devam ediyor. Adı bir süredir Sarı Lacivertlilerle anılan isim Tete ile ilgili sürpriz bir gelişme yaşandı. İşte detaylar. İsmail Kartal yönetimindeki Fenerbahçe, yaz transfer sezonuna hızlı bir giriş yaptı. Yıldız futbolcuları kadrosuna katarak dikkatleri üzerine çeken Sarı Lacivertliler, Brezilyalı futbolcu Tete'yi de transfer etmek için yoğun mesai harcarken sıcak bir gelişme yaşandı. Skorer'in edindiği bilgilere göre Fenerbahçe, Tete transferinde son aşamaya geldi. Brezilyalı futbolcu menajeri ile İstanbul'a geldi. Tete ve menajeri Sarı Lacivertli ekiple görüşmelerini sürdürüyor. Transferin her an gerçekleşebileceği öğrenildi. Tete, şu anda aslında Shakhtar'ın oyuncusu. Ancak Ukrayna-Rusya savaşı nedeniyle FIFA, oyuncuların statüsü ve transferleri yönetmeliğinin yedinci ekinde düzenlemeye gitmişti. Buna göre bu iki ülkedeki yabancı futbolculara, iki bin yirmi dördün Haziran'ına kadar sözleşmelerini askıya alma hakkı tanındı. yirmi üç yaşında olan Brezilyalı oyuncu forvet sağ kanat mevkisinde forma giyiyor. otuz bir Aralık iki bin yirmi üç tarihine kadar kulübü ile sözleşmesi olan oyuncunun Shakhtar Donetsk ile anlaşarak bonservisini aldığı konuşuluyor. Oyuncunun Transfermarkt verilerine göre piyasa değeri yirmi beş milyon euro olarak gösteriliyor. Daha fazlası için videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.